Merhaba, bugünkü videoda Doktor Tayyar Öz'ün peeling serumu hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikli olarak peeling serum nedir, ne işe yarar biraz bundan bahsedeyim. Bildiğiniz üzere peeling, ciltteki ölü hücrelerin temizlenmesi için kullanılan bir cilt bakım yöntemi. Bu işlem ciltteki nem dengesini düzenleyerek ciltteki kırışıklıkları azaltmayı ve ciltteki parlaklığı artırmayı amaçlamakta. Peeling genellikle lazer, kimyasal maddeler veya mekanik yöntemlerle yapılmaktadır. Peeling yapılmadan önce cilt tipine ve cilt durumuna uygun olan bir peeling yöntemi seçilmeli ve cilt bakım rutinine uygun bir şekilde uygulanmalıdır. Peeling yaparken ciltteki ölü hücrelerin tamamen temizlenmesine dikkat edilmeli ve ciltteki hasarı azaltmayı amaçlayan peeling yöntemleri tercih edilmelidir. Doktor Tayyar Öz'ün çok satan ürünlerinden bir tanesi olan peeling serumundan da bahsetmek istiyorum. Yüz ve vücut için kullanıma uygun, cildinizin hassas fakat etkili bir şekilde temizlenmesini sağlıyor, cilde aydınlık kazandırmaya yardımcı oluyor ve çoğunlukla da tüm cilt tiplerinin kullanımına uygun olduğu belirtiliyor. Yüzünüzü iyice yıkayıp kuruladıktan sonra peeling ürününü elinize alın ve cilde masaj yaparak uygulayın. Özellikle burun, çene ve alın bölgelerinde daha fazla vakit geçirmeye ve ürünü uygulamaya özen gösterin. Peeling ürününü cilde yarım dakika kadar uyguladıktan sonra bol su ile cildinizi iyice durulayın ve sonrasında da cildinizi nemlendirmeyi unutmayın. Kullanıcıların yorumlarına gelecek olursak, internetten satın alıp deneyimleme imkanı bulmuş kullanıcıların bazılarının yorumları şu şekilde. Cildime sürdüm, biraz bekledim, pütürlenme yapmıyor, yıkadıktan sonra inanamadım, cildim ölü derilerinden arınmıştı ve gerçekten de çok güzel bir şekilde parlıyor ve bir o kadar da cildim güzel ve sağlıklı duruyordu. Çok hızlı bir şekilde kargolandı, 2 gün içerisinde elimdeydi ve sapasağlamdı. Ambalajlanması güzel, kargosu ise hızlıydı diye belirtmiş. Bir başka kullanıcı cildimde hemen ölü derileri temizliyor, elim ve yüzüm aydınlanıyor resmen. Birkaç ürünü daha kullanmıştım ama hiçbirisinden bu kadar memnun kaldığımı hatırlamıyorum. Bu ürün gerçekten çok etkili. Bir başka kullanıcı hayatımda ilk defa sıvı bir peeling ürünü kullandım. Gerçekten de pürüzsüz bir şekilde cildimden ölü derilerin atılmasını sağlıyor. Sonucunda da cildimi aydınlık bir şekilde görmemi sağlıyor diye belirtmiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce bu ürünü kullanma imkanı buldunuz mu hiç? Kullandıysanız lütfen kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi de aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen izleyicilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ürün içeriğinin 50 ml olduğunu ve güncel satış fiyatının şu an için 149 Türk Lirası olduğunu da belirtmek istiyorum. Bu ürünü online ticaret sitelerinden almak isterseniz eğer kargo ücreti ödemeyeceğinizi de belirtmek isterim. Fakat bu video herhangi bir şekilde ürün tanıtımı değildir. Ürünün reklamını içermez. Bu yüzden de siz de lütfen satın almadan önce kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın. Bu videoda daha çok ürün hakkındaki temel bilgileri ve varsa kullanıcıların kendi kullanıcı yorumlarını yazabilmeleri ve fikir alışverişi yapılabilmesi açısından oluşturulmuştur. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.